Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma. Nasılsınız? İnşallah iyidir. Allah'ım iyilik, sağlık versin Rabbim. Evlerinize huzur, bereket versin. Mutluluklarınızı daim eylesin. Bugünkü menümüzde ne var bakalım. Yemekleri yaptım canlarım, bakalım. Haydi sizlerle beraber bakalım. Buraya mercimek çorbası yaptım. Bakın. O kadar güzel ki, değil mi? Görünüşü bile gerçek. Bak. Buraya da tavuk kızarttım. Buraya da pilav yaptım canlar. Tavuklu pilav yaptım bak. Ne kadar güzel, değil mi? Bakın, olmazsa olmaz bizim turşumuz var bir de bak. Fasulye turşusu ne kadar güzel, değil mi? Tane olsun, değil mi? Allah olmayanlara da versin. Allah'ım kimselere yokluk çektirmesin. Videolarımızı izleyin, sonuna kadar izleyin. Bol bol abone olalım, yorum yapalım canlar. Allah binizi binizi kazancınızı kazanç kılsın canlarım.